Selamünaleyküm. Türkiye'nin ilk ve tek katılım hisseleri platformuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte banvit hissesini inceleyeceğiz. İnceleme öncesinde yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu cümlenin devamını da okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, banvit hissesi ne yapmış? Son bir sene içerisinde yüzde kırk altı düşmüş. Ayda eksi iki yetmiş yedi, haftalıkta ise üç nokta altmış beş pozitifteymiş. Ee, endeks yükselişe geçti biliyorsunuz. Endeksin yükselişinde çoğu hisse iki üç gün içerisinde yüzde on yapmışken bu hissemiz üç nokta altmışta kalmış. Bunun sebebi arkadaşlar hissemizde sıkıntılar devam ediyor. Neye göre devam ediyor? Hissemizi açtığımız zaman satışların son beş dönemden beri aşağıya doğru hareket halinde olduğunu görebiliyoruz. Ve aynı şekilde çeyreklik FAVÖK'te de aşağıya doğru hızlı bir apar topar gidişat var. Ve en sıkıntılısı da çeyreklik net kârda bir anda tabana kadar düşmüş durumda karımız. O tabandan zarara geçmiş. Zararı da bu dönem çok ciddi manada artırmış arkadaşlar. Şimdi bu tablo olan bir hissede hani hisseye yeni giriş, e, yapabilmek adına, e, çok mantıklı durmuyor arkadaşlar. Ama siz bu videoyu izliyorsanız muhtemelen portföyünüzde banvit hissesi var diye düşünüyorum. E, umarım arkadaşlar hani, e, bugünden itibaren hissemiz ne yapar? Yükselir. E, peki grafik bize ne söyleyecek? Hani bizim ümit ettiğimiz şey, e, farklı, grafikten anladığımız şey farklı olabilir. Grafiği açıp baktığımız zaman şöyle bir çizgimiz varmış. Öncelikle bunu bir uzatalım. Şöyle bakalım, bir tepe, iki tepe, üç tepeyi birleştirmişiz. Dördüncü tepe. Yani, e, öncelikle hissemizin düşeni kırabilmesi için iki yüz otuz altı hatta iki yüz kırkları falan aşması gerekiyormuş. Şu anda yaşadığı böyle ufak tefek yükselişler hani çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Neden ifade etmiyor? Mesela burada bir dip oluşmuş. Onun altında bir dip daha oluşmuş. Tepe var. O, e, yeni tepe, e, öncekinin altında kalmış. Yani bir sonraki hamlemizde bizim hani en kötü ihtimalle arkadaşlar iki yüz yirmi dört T L'yi bir aşmamız gerekiyor. iki yüz yirmi dört T L'yi aştıktan sonra, e, asıl hedefimiz ne olacak arkadaşlar? iki yüz elli T L'yi aşmak. iki yüz elli T L'yi aştığımız zaman biraz daha önümüz açılıyor. E, fakat böyle bir hissede, arka arkaya düşmüş olan bir hissede, e, asıl böyle apar topar yukarıya gidebilmek için İki farklı şeyden bir tanesine ihtiyacımız var. Birincisi tahtacısı her halükarda, her türlü halde kötü durumda veya iyi durumda gelip tutun, kolundan tutup yukarıya doğru hissemizi götürebilir arkadaşlar. Ya böyle bir ihtimal bekleyeceğiz ya da daha mantıklı olanı nedir? Hissemizin yeni bir bilanço açıklamasını bekleyeceğiz. Eğer e, bilanço açıklanmadan önce hissemizin bilançosu piyasaya yayılmaz ise, duyulmaz ise arkadaşlar, hani bilanço açıklandıktan bir gün sonra hissemiz ne yapabilir? Bir uçuşa geçebilir. Hangi takdirde? Şu zarardan kurtulup kâra geçtiğimiz takdirde ve satışlarımızı da artırdığımız, FAVÖK'ümüzü de artırdığımız takdirde çok olumlu ve hızlı bir sıçrayış, e, yukarıya doğru dönüş başlayabilir. Ama işte bu olay olmadan önce arkadaşlar biz yeni tabloyu, yeni bilançoyu görmeden önce bu dediğimiz şeyin olabilmesi için e, tahtacının yukarıya doğru götürmesi gerekiyor. Bir diğer husus da hani bilanço aslında çok iyi gelecektir. Hissemiz kâra geçmiştir ve bunu da bazı aracı kurumlar veya işte fon kuruluşları arkadaşlar önceden öğrenmişlerse, önceden bilgi edinmişlerse onlar da yeni bilanço gelmeden evvel ne yapabilirler? Hissemizi yukarıya çekebilirler. Toplu halde giriş yapabilirler arkadaşlar. Şu andaki grafik bize bir miktar daha yükselebileceğini söylüyor. Endekse paralel hareket edebilir hissemiz. Bekleyip göreceğiz. Evet, kısa bir ara verdik. Yani endekse paralel bir şekilde hissemiz yukarıya gidebilir ama gidiş hacmi de dediğimiz gibi arkadaşlar biraz hani yavaş olabilir, ağırdan alabilir hissemiz. E, geçilmesi gereken endeks seviyeleri var demiştik. iki yüz yirmi dört T L ve iki yüz elli T L demiştik arkadaşlar. Bunların sırasıyla geçilmesi gerekiyor. E, hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Öz sermaye karlılığı idare eder. E, F D bölü FAVÖK güzel. F K değeri de zaten halen bir miktar pahalıymış arkadaşlar. Hani hissemiz bu kadar e, grafiksel anlamda aşağıda olmasına rağmen F K değerimiz halen pahalı görünüyor. E, böyle de bir sıkıntımız var. E, o sıkıntıları aşmadan hani çok büyük bir atılım e, görmek zor gibi duruyor arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Biz daha sonra banvit hissesini tekrar inceleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.